Arkadaşlar saat şu anda üç. Ben hastanedeyim. Yeğenimin yanında. Şimdi abimi kaldırıp okula doğru yola çıkacağım. O şekilde oradan Ankara. Çok konuşamıyorum şu an. Biraz
Ramazan kolisi kanka.
Kimin çantası? Kanka boş ver benim.
Aldım ama unuttum yani. Aldım ama unuttum. Yok yani abi. Oğlum o daha çok mallık.
Vlog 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 vlog. Okul gezisi.
Oğlum sen bir de koltuğun geride. Ya bu ne ya?
Benim tam. Kaptırmak değil hocam. Ben her zaman en son ben geliyorum, her zaman.
Kanka ağzıma soktum kamera.
Evet. Eyvah eyvah, çok büyük ifşa çıktı.
Geri çeşidi çek, ben de çok büyük ifşa. Elimi çekti. Hala çekiyor.
Bu hesap hep ifşalarımızı paylaşacak ve ben bunu buraya yazıyorum.
Şikayetçi olacağım. E seni de çekeceğim. <laughs> Seni de çek.
Neyden hocam? Neyden? Zinadan kaçın.
Neyden ya?
İlk mola saat kaç bu arada?
altı.
altı kırk dört. İki saattir yoldayız ve ben uyuyorum. Günler nasıl uyuyorum anlat. Üzerime yattı arkadaşlar. Ben de onun üzerine yattı. Öyle uyuduk. Evet. Ama ben bayağı uyudum.
Kombinimle çok uyumlu değil mi?
Evet. Sizi ifşa edeceğim. Çok gülüyorlar. Nerede? Ecin. Arkamızda deli gibi güldüler.
Ama çok komikti. O anda sen olsan sen de gülerdin.
Büyük ihtimalle.
Ama adamın adamın oraya girişini görecektin.
Evet.
O çok kaydıraktan
Benim kulağımda
Burak tutunarak tutunarak indi.
Hayır böyle kaydı bildiğin kaydıraktan kayar gibi.
Benim kulağımda full ses müzik vardı. Helal olsun size.
Duydun mu gerçekten?
Duydum cidden.
Ben de uyudum.
Ayağıma da. Canım Kübra hocamız bize çay ısmarlıyor.
Yandan Ecrin.
Sonra şoför dedi ki benim senin işim var dedi. Sonra dedi ki
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor.
Zorla şal aldırdı. Bir bildiği varmış.
Evet. Bir de Ben de şal aldım, yastık yapayım.
Ben kullandım.
Hocam siz uyudunuz mu? Yanağınızın burası kıpkırmızı.
Aleyna'cığım düzenliyor.
Çay içer misin? Allık körlü. Soldan lavabo temizdi en son.
Bir daha mola vermeyecekmişiz.
sekizde oldu o zaten. İki saat. O yüzden almadım.
altı on beş mi dediler?
<laughs>
Hocam.
altı on dediler.
Aleyna
Aleyna hocam.
on dakika.
Hocam çıkıyorsun.
Hocam o çayı on dakika içeceksin.
Görmemezlikten geliyor.
Hoca ghostluyor seni.
Çekmiyorum, utandım. Hocam kanalıma, büyük kanalıma ne demek istersiniz?
Büşra'cığım kanalını ilgiyle takip ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsun. Yine bir dönem, yeni bir gezi. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, takipte kalın. Tamam.
Tabii Ankara işte yüz yıllık bir başkent geçmişi var. bin dokuz yüz yirmili yıllarda başkent olarak ilan ediliyor.
Oğlum orada şarj.
Uyandı.
Fark etmez doğrusu yordamıyla çözeriz biz artık. Geçmişindeki hikaye beni üzmez. Nasılsa yenisini yazıyoruz artık. Annemin bir gece masalları, İnandığım aşk var ki devirmez mi dağları sen.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şimdi gezmeye başlayacağız. Kahvaltımız güzeldi.
Yani güzel, normal bir şey.
Evet. Onun, evet, otelde yaptık kahvaltımızı. O şekilde.
Neden? Neden?
Başka ne söyleyecektim ben ya? Bir şeyler söyleyecektim. Tamam, unuttum ben ya. <clears throat> Ha. Hatırlamıyorum. Ben bir şeyler söyleyecektim. Planlamıştım kafamda ama hatırlamıyorum.
Alttan çek. Uyurken alttan çekmiş beni, alttan çek.
Ben,
Ben çekerim.
Ben ben burada kendimi görmüyorum.
Şey atalım bunu bak. Bunu da atalım. Hikaye atalım. Neymiş?
Çıktın mı?
Evet evet.
Ecrin gelmiyor. Benim bu vlogda hep ifşalarım çekiyor. Hiç hoş bir hareket değil. Evet.
Sen bütün vlog boyunca ifşa, çekme, hep aynı şeyleri söyledin.
Büşra'yı hesabını banlattıracağım. Yine dedikodu yaparken çek.
Tiki taka, salla, salla.
Arkadaşlar birinci mec... mec konuşamadım.
Ee,
Arkadaşlar birinci meclis... Ee, niye konuşamıyorum?
kanka sen bir şey söylemeyince ikinci kez de söyleyemiyorsun.
Ne? Evet değil mi?
Bir şey söylemeyince üçüncü kez söylüyorsun.
İkinci meclis... Ee, birinci meclisi gezdik arkadaşlar.
Birinci meclis.
Şimdi ikinci meclis, büyük meclis. Ee, ya ben <laughs> sen söyle kanka.
Kanka. Arkadaşlar birinci meclise gittik gezdik. Şu an ikinci meclise geldik.
Tamam bu kadar.
Arkadaşlar basamaklara kademeli olarak. Evet, bu bina en görkemli burası. Genel kültür yani görüntüsü var. Tabii Cumhurbaşkanı olarak bin dokuz yüz otuz sekize kadar Atatürk e, bu salonda çalışmaları takip ediyor. Daha sonra vefatından sonra ikinci Cumhurbaşkanı ise
Meşhurdur. Hemen geçince yan tarafında Ankara Emniyet Binası vardır. Bu on beş Temmuz'da işte
Arkadaşlar sürekli uyup uyuklayıp duruyorum. Kendime sinir oldum. Bir de ben üstüne filtre kahve de içtim kahvaltıda. Sürekli uyukluyorum. Böyle oluyorum birden. Ay çok şey oldu. Böyle duruyor ya öyle. Böyle oluyorum. Evet. Ve engel olamıyorum ve kendime çok sinir oldum. Şimdi Hacettepe Üniversitesi'ne geldik. Orayı ziyaret edeceğiz. Ee, birinci ve ikinci meclisi gezdik. Buradan da Anıtkabir'e geçeceğiz gibi ama burada biraz bir saat falan duracağız.
Her şeyden kalsın. Her şey.
Bir otobüs değişikliği yaptık. Bu otobüs daha güzel arkadaşlar. Bayağı iyi. Değil mi? Evet.
Şartlarını sağlamanız gerekiyor. İşte ortalamasının iki yirmi üstünde olması gerekiyor. Ondan sonra belirli bir dil sınavına girmeniz gerekiyor. O dil sınavından da B iki sertifikasını alarak Erasmus değişim programı.
Şu an Aspava'dayız arkadaşlar, yemek yiyeceğiz. Bunu koyma çok güzel. Arkadan arkadan. Neredeyiz? Aspava'da. Yıldız Aspava'dayız. Evet.
kırk beş dakika burada yeterli olur burası için. Buradan Diyelim sonra diğer bölümlere doğru devam ederiz. Böyle köşelerde oturmayanlar var, otururuz.
Aynen.
Yeşil olan bir şey.
Ne? Ses çıkarmıyor musunuz?
Hayır.
Yapsana.
Aynen. Biraz hayır, öyle Dursun mu?
Aa! Sözde Beşiktaşlılar. İnsan kar, kar sesi çıkarmaz mı?
Olmaz.
Olur.
Porsuk bence bu. Hayır ya bu şey. Şu aşağıdaki gelincik. Bu gelincik. Kanka bir diye koyma. Bir şey diyeceğim, okulu harbi. Abi bu ağlayacak mı arkada? Dik kuyruğu.
Neredeyiz arkadaşlar? Böyle geçmişte olan fosillerin bulunduğu böyle bayağı güzel bir tabiat parkı müzesi, tarih müzesindeyiz.
E, burada ziyaretlerini yapıyorlar. Daha sonra
Başlatmamıştım. Ne haber?
Şeyde hep aradım sizi, göremedim.
Evet. Anıtkabir'e gelmiş bulunmaktayız. Asıl gezinin en önemli yeri bence.
İkinci mi üçüncü görüşüm ne oldu?
Aa bak. Evet. Evet, çok tatlı.
Bizi çeker misiniz?
Nöbeti vakası olarak teslim oluyorum komutanım. Var. Oldu. Marş. Normal adım. Marş. Var. Oldu.
Arkadaşlar nöbet teslimi gördük. Gerçekten çok tüyler ürperticiydi. Şimdi müzeye giriyoruz. Çok büyüleyici, yani çok böyle tüylerimiz diken diken oldu.
Nasıldı Büşra, beğendin mi?
Bayağı iyiydi.
Ya ben çok etkilendim. Evet, tüylerim diken diken oldu.
Evet, bayağı tüylerimiz diken diken oldu.
Yetişmeye çalışmaktan da ayaklarım.
Mutlaka arkadaşlar her Türk vatandaşı olsun fark etmez, herkes gelip görüp ziyaret etmeli. Ulu Önder.
Kanka bu ne ya?
Hele müzeye girin.
Şu anda hiç ayar yapamadık.
Müze harikaydı yani.
Atam atam.
Tüm
Aa. Ne diyor oğlum? İzinsiz videolarım çekiliyor.
ses ver. Evet. Ne diyor?
Oğlum.
Ay ne diyor? Papağanlar uçuyor arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar e, kale içine gidecektik. Kale içi e, restorasyondaymış. O yüzden hamam önüne geldik. Burada yarım saatlik bir molamız var. Dolaşacağız. Baya güzel. Böyle. Manzara çok iyi. Öyle. Sonra ben üstümü çektim.
Çeksene fotoğrafı.
Öyle. Bir şeyler alırız anı kalması için. Artık bakarız.
Yanında böyle şey ses belki. Hayır, hayır, hayır.
Hayır beraber. Şarkı söyleyin bana açayım.
Manifest söylesin.
Hadi Emre sen de mi söyleyeceksin?
Hayır hayır. Finger snaps. Umut.
Tamam.
Umut. Umut.
Tamam okey.
Duymuyor ki.
Tamam hangisinde olduğunu söylesen.
Şu çocuk çıksa düzgün açıya alsana bir al biri.
Ha.
Ya dinlemiyorum, dinlemiyorum. Evet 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 evet. Manifest ya. Orada bir şey söylesin.
Yaşanacaksa yaşanacak böyle.
Manifest.
Tabii çok üzüyorsun.
Orada gazı verdim abi.
Çok mu naz yaptın?
Sen söylemeyeceksin mi? Abi. Manifest Umut'un söylemesi.
Ama ben seni söylemek istiyorum.
Söylemen lazım.
Sevdiğimden <laughs> estağfurullah oğlum, seni sevdiğimizden dolayı.
Bitmiş bitmiş. Ha gelmiyor. Ha bitmiş aynen. Sonuncuyu ben almıştım. Sonuncuyu ben almıştım. Helal, büyük başarı. Ben
Günaydın.
çekiyorsun?
Allah Allah. Dalga geçiyor
Ben de uyumuşum oğlum.
Ben yatmışım böyle.
أحلى ليلة أحلى ناس أحلى ليلة أحلى ناس أحلى ليلة.
Böyle yattı. Ben ne yaptım biliyor musun? Yat.
Ben öyle yattım, o da benim Ben de arkadaşlar böyle uzandım.
Yat geri yat.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra yola devam. Aşkına şuna bakın ya. Ne almışlar ya.
Manyaklar.
Menümüz güzel bu arada.
Evet. Bence güzel gözüküyor da beş tane evi bayarız inşallah.
Evet.
Yani aç değilim. Aç değilim diye. Sonra acıktım dedim size hatta.
Evet.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Bedelini ödediğimiz hayat.
Oğlum harbi saldım kendimi, herif tutuyor şu an beni. İyi misin? Ahmet. Ben evde bunu... Senin değil ki zaten. Bu arada.
Hayır Mete bana verdi.
Dur dur ince. Bir eğil. Mabadıma nasıl sıkışıyor?
Hadi ışıklar. Ya şu mavi çöp poşeti var mı?
Mavi çöp poşeti var mı?
Ne oldu? Mavi çöp poşeti istiyor.
Abi bu doldu. Yenisini istiyor bizim arkadaş. Yeni çöp Ata gel.
Patlayacak.
Çık çık yukarı. Yukarı çık.
Çık artık.
This is the end.